Uyanman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesilir seni sevdiğim zaman. Uyanman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesilir seni sevdiğim zaman. Alem düşman kesilir seni sevdiğim zaman. Herkese merhaba. Bendeniz Hüseyin Öğüt. Öncelikle bir Adıyamanlı, sonrasında bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve tabii ki dünya vatandaşı olduğum için Adıyaman İl Halk Kütüphanesi'nin başlattığı bu güzel kampanyayı sonuna kadar desteklediğimi bilmenizi isterim. Hem çocuklarımız için, hem gençlerimiz için, hem büyüklerimiz için kitap, kitap, kitap her şeyden önce geliyor. Açlığımızı, susuzluğumuzu bastırdıktan sonra her zaman yanı başımızda. Hatta aynı anda birkaç tane kitabı okumayı öneriyorum herkese. Ayrıca çocuklarımızı sadece çocuk kitaplarıyla değil, bizim çok sevdiğimiz yazarlarımızla, hatta dünya klasikleriyle de buluşturmamız gerektiğini düşünüyorum. Onlara sıkıcı bile gelse ufak sayfalar, ufak pasajlar onlara okuyarak çocuklarımızı o güzel büyük eserlerle de tanıştırmalıyız. Bu sayede tekrar emeği geçen bütün hemşehrilerime çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ben de elimden geldiğince bir neferiniz olarak yanınızda olmaya çalışacağım. Herkese kitaplarla dolu, huzurlu, sağlıklı hayatlar diliyorum. Görüşmek üzere.